Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün M X Man kanalımda her yerin temizlenmiş halini göstereceğim. Ee, doğrusu burası temizlenmedi de. Bakın. Şöyle temizlenmedi. Ama buralar temizlendi mesela. Arkadaşlar şuralar falan temizlendi. Az var. Ee, şöyle gidiyoruz. Ee, şuralar falan da temizlenmiş. Ee, Arkadaşlar her yer temizlenmiş ya. Bakın. Şu köşeler. Köşeler şöyle az temizlenmiş. Neyse arkadaşlar, şimdi aşağıya gidelim. Arkadaşlar aşağı merdivenleri falan da temizlenmiş. Benim gölgem de gözüküyordur. Yokuştan ineceğiz. Arkadaşlar yokuştan iniyorum. Şuralar temizlenmemişti. Şuralar falan temizlenmiş. Arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar yarını da başka gün yapalım. Tamam mı? Şurayı da göstereyim size. Sonra video bitiyor. Bakın. Arkadaşlar bay bay.